Hepiniz hoş geldiniz sevgili birinci sınıflarım. Bugün sizlerle i sesini pekiştirmek için karesel metinler hazırladım. Bunları okuyacağız. Önce biraz yavaş okuyacağım. Daha sonra renkler ortadan kalkacak. Daha hızlı okuyacağım. Lütfen benimle beraber okumaya çalışın. Birkaç kere tekrar edin. Ali, Ali al, Ali kale al, Ali lila kale al, Ali 2 lila kale al, Ali lila kale al, Ali kale al, Ali al, Ali, Ali, Ali al, Ali kale al, Ali lila kale al, Ali 2 lila kale al, Ali lila kale al, Ali kale al, Ali al, Ali. İlke, İlke aile, İlke Ali aile, İlke Ali ile aile, İlke Ali ile iki aile, İlke Ali ile aile, İlke Ali aile, İlke aile, İlke, İlke, İlke aile, İlke Ali aile, İlke Ali ile aile, İlke Ali ile iki aile, İlke Ali ile aile, İlke Ali aile, İlke aile, İlke. <clears throat> Ek, Ali ek, Ali lale ek, Ali 50 lale ek, Ali 50 lila lale ek, Ali İlke 50 lila lale ek, Ali 50 lila lale ek, Ali 50 lale ek, Ali lale ek, Ali ek, ek.
Ek, Ali ek, Ali lale ek, Ali 50 lale ek, Ali 50 lila lale ek, Ali İlke 50 lila lale ek, Ali 50 lila lale ek, Ali 50 lale ek, Ali lale ek, Ali ek, ek. Al, İlke al, İlke kek al, İlke 2 kek al, İlke 2 kek ile elek al, İlke 2 kek al, İlke kek al, İlke al, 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 İlke al, İlke kek al, İlke 2 kek al, İlke 2 kek ile elek al, İlke 2 kek al, İlke kek al, İlke al, al. Evet sevgili öğrencilerim, i sesiyle ilgili karesel hızlı okuma metinlerimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Lütfen videomuzu birkaç kere tekrar tekrar okumayı unutmayın.